Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün U C N Ultra Custom Night oynayacağız. Birkaç ay önce atmıştım ben bu videoyu. Tekrar oynayacağız. Yani bu kısacası part iki diyebiliriz. Neyse, hiç e, uzatmadan videomuza geçelim. Ultra Custom Night'ı en son ben oynamıştım. Ee, biraz sesli oynayacağım çünkü ses gelmiyordu ee, videolarımı izlediğimde. Bu arada siz e, kanalıma abone olun. Siz de ara, e, ne diyeceğim unuttum lan. Siz de beni e, takip edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen bak. Sizin için burada uğraşıyorum. Tam e, yapamıyor olabilirim. Ama yani kötü bir karakterlik yapabilirim. Yani bir futbolcu yolunda gidiyorum. O kadar. Neyse. Arkadaşlar şimdi lafı uzatmadan sadece bir dakika F NAF biri açacağız. Sonra Foxy'yi hiç sevmiyorum biliyor musun? Çok hemen geliyor. Bir de şu manyağı açacağız. Bir tane açalım buradan. Güzel bir tane açacağım. Sonrasında şundan açacağım. Dört tane. Bir de ıı, ne açabiliriz? Böyle devam edeceğiz. Hadi. Evet. En son ne zaman attığımı hiç hatırlamıyorum, biliyor musun?
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate.
Ödüm koptu manyak.
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Ya bir git dayı ya. Sikerim ben. Yürü git. Hayır. Evet. S S S S C.
Gittin mi? Çok korkuyorum. Salak kapat. Ya bir git dayı. Hoşçakal. Ya. Aa. Ananın anlayabiliyorum. Çok iyi anlıyorum biliyor musun Foxy? You did it. You did it. Çok korkuttunuz biliyorum ama ilk geceyi atlattık. Hiç beklemiyorum biliyor musun? Abi. Ay öyle bir korktum ki. Bak şu çok korkutuyor. Bu ikide bir benim ağzıma sıçıyor. Bu güzel, tamam. Bunu sevdim. Hepsini yirmi yapmam yok mu? Gram hayatta kalamam. Bakalım kaç saniye. Tak. Başlıyoruz. Foxy. Özür dilerim. Sonrasında bir bu. Bundan yirmi açacağız. O yirminin gram bilmiyorum, tamam mı? Yok bende bak. Neydi lan o? Balon boy çok yani gıcık ediyor beni. Şöyle. Seni göremiyor benim. Bizi izliyor ya sürekli. Şundan da çok korkuyorum. İnanılmaz korkuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı açtık. altı tane yirmi. Çok korkuyorum. Beni görüyor musunuz buradan bilmiyorum. Anam. yirmi olunca böyle oluyormuş. Uzun süre bak.
Amanın amanın. Korkmuyorum ya. Ne korkması oğlum? Çok merak ediyorum, bekle. Go'ladım böyle. Ya başladım. Çok merak ediyorum. Ya gerçekten çok merak ediyorum. Ne olacak? <laughs> Çok güzel lan. Bu arada benim bekle. Çok daha güzel. Tek bunları ayarlıyorum. Gücümüzü nereden görüyoruz lan bu oyunda? Ha.
Uh-oh, how unfortunate.
A.
Uh-oh, how unfortunate.
Şuradaki çıkan lan bir sus.
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Şu an e, ekranda beni göre şu an beni göremiyorsunuz ama öyle bir şey yapıyorum ki mutlu oluyorum ki. Bak şuradaki çıkanın keki var ya. O bizi izliyormuş diyorlar. Şöyle direkt bir şey çıkıyor. Tamam. Şu an üç. Dördüncü geliyor. Gerçekten bu bu el maç ya bu el çok rahat bitecek. Aman Allah'ım ya çok zor ya. Ama ama güneş tutuyor. Bu mu? Sadece bu mu? Vay be. Be saat beş. Git. Bu kadar mıydı cidden mi? Bir dolar aldık. Bu kadar. Senin şeyine basamıyorum. Tek. Şimdi o zaman ciddi oynayacağım. Çok korkuyorum. Sadece üç yüz otuz dört açsam. Şundan öyle bir korkuyorum ki ha. Böyle bakıyor gözlerinden.
Allah Allah, nane yedim diyorum. Kapat. Şunu niye açmıyorum biliyor musun? Çok uzun sürüyor konuşması. Ha seni de açıyorum lan. Her insan korkularıyla. Tamam açıyorum ya. yirmi açmayayım ya. Tek bir tane açayım. Ya bir dakika. Çıkar. Tamam. Bundan da bir tane açacağım. Bir bir gelecek. Seni unutmadım sanma. Seni unutmadım sanma. Sadece şu böyle e, canavarı bu ama ilk bu geliyor. Bak şimdi. İlla hareket daha etmiyorum. Hareket ettiğinizi görürsem, duyarsam Foxy geliyor. Bir şey geliyor, bana geliyor. Çık. Solu kapatacağım ben. Bekle lan. Bonnie geliyor.
Wow. Cidden bu videoyu inanılmaz kolay yaptım ya. Şimdi evet. Sıra geldi. Hepsini fullemeye. Ve hepsini fullleyeceğim. Challenge bir. Challenge'lar var burada. Sen sallıyorum yani. Evet. Seni açmayacağım. Sen çok ama çok uzun sürüyorsun. Konuşma çok uzun sürüyor. Açacağım ya. Hepsi full arkadaşlar. Başlıyoruz abi. Öleceğimi yüzde yüz biliyorum. Ama işlemeyin lütfen. Orospunun oğlu. Orospunun oğlu. Seni var ya. Sus lan. Yok kank. Bitireceğim sandın değil mi? Boş ver. Sonra hallederiz. Şimdi oynadık. Bir tane de G T A San Andreas atalım abi. Ben bunun nasıl indirileceğini diye bir tane video attım. Ama YouTube o videoyu sildi. Mecburdum. İnşallah bu videoyu silmez. Millet G T A beş oynuyor. Daha iyi değil mi? Bir dakika. Ee, oyunun sesini kıstım. İnşallah benim sesim de geliyordur. Yoksa çok kötü olur.
Burayı kesmek zorunda kalacağım. Lan oğlum. Linç yemeyelim de. Yeter bize. Yeter ya benim için. C V'ye gideceğim. C V için dayı ne yapıyorsun ya? C V için yaylı bir tane araba alacağım. Buldum. Bekle bekle bekle. Polis mi? Çok da ya şeyimde yani. Ver lan paramı. Vermediysen böyle olur. Polis de salak zaten. Wow! İnşallah şeyli değildir. İşlenmeyiz inşallah. İnş bulup bulup. Gideceğiz mi? Ta şey mi gideceğiz? Bekle lan. Lan seni var ya bir döverim. Şöyle gidiyoruz. Tamam. C V'min görevini yapmadım hiç. <clears throat> G T A San Andreas video çektim mi lan ben? Yo, çekmedim. Ne açacağız? Öylesine bir görev mi yoksa? Pezevenk. Bekle lan. Kurallara uyacağız zaten. Ben hiç uy uyumuyorum yani. San Andreas oynarken hiç oyuna uyumadım yani. Hey, bu ne yapıyor? Herhalde karakterimiz ismi C J değil. Carl, gerçek ismi diyorum ben. Pardon. Ha, yarış edeceğiz. Patronumuz. Yarış görevi bu. Tamam. Tamam. Şey değil. Gördüm. Allah üçüncüyüm. İkinciyim. Birinci olacağım. Oldum. İkinciyiz. Hop git. Kurallara hiç oyuna uymuyorum yani. Benim için çok iyi oldu. Reflekslerim de iyidir. Hani. Özür dilerim polis bey. Hiç umurumda değil. Aldık burayı.
Ya üçüncü olduk. Dört. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Tamam. Dön. Çok iyi. Çok iyi. Patla lan. Senin arabanı patlatıcıyım. Dördüncü bitirmeyeyim ya. Kötü oldu. Bir önce bitirmem lazım ya. Mission failure diyor ya. Devam edeceğiz. Bizimkileri sıçtık. Beş. Dört. Üçü de geçiyorum. Hemen üçü, üçüncü oluyorum. Bunu ben üçüncülüğü çok severim. Hatta ben birinciyi severim arkadaşlar. Woohoo! Direkt buradan frenliyoruz. Aldım bunu. Ne yapacağım ben? Mesela bir şey açacak mıyım ben? Bunu yarış pistine gidebilecek miyim? Fat demek ki bu işe yarıyor. Bayağı fark açtık. Arkamda hiçbir araba yok. Bakmak polis yok daha iki tane. Uf! Ne çarptık ama. Bakın. Bin dolar. Yalnız ne kaydı. Ne güzel yaptım ya. Bay bay bu arada ben bitirdim. bir nokta yirmi iki. Hadi bay bay. Ben gidiyorum. Bir şey açtım mı? Bakalım. Şu zaten vardı. Bayağı gitmişiz biz. O zaman C J ile inelim şu arabadan. Şu şekil kapatmak istiyorum videoyu. Hadi. Hoşça, hoşça kalın. Bay bay.